Arkadaşlar Arda hoş geldiniz. Öncelikle Minecraft S G Heroes oynuyoruz arkadaşlar. Ee, S G dört Revamped mi öyle bir map'teyiz. S G dört'teyiz yani. Ama onun bir değişik versiyonları falan, yanında Arda var. Abi koşamadım.
Merhaba arkadaşlar, ben Arda.
Oo çok güzel, çok güzel, çok güzel F N S falan.
Ben hiçbir şey kapamadım ya.
Ben aldım, iyi.
Ben direkt o hangarlara gideceğim.
Tamam. Oha, iki chest aynı yerde.
Aynı yerde.
V V V taş kılıç. Hayır.
Ben acaba ben farklı bir yere gideceğim.
Ya zincir bot var bende. Olta çok güzel. İstediklerim yavaş yavaş çıkıyor şu an.
Benim de en istediğim çıktı. Crafting table.
Ortada da var. Yani bu kadar da önemli değil.
Ama V S'ye girince bir ve bir atınca.
<laughs> Ha. Orada önemli tabii. Envanter düzenimi sonra yapacağım. Şu taş kılıcı da alayım.
Bora.
Efendim.
Neredeyse full settim. İki şey eksikti. Onlar da hemen bir chest'ten çıktı.
İyi. Crafting table. Oo, iki demir. Crafting table ve stick.
İyi. İki chest açıyorum şu an. Bir. E işte çubuk. Çubuk var. İki. Demir.
Kaç demirim var?
İki.
İyi.
Demir kılıcı V S'deyken yapacağım.
Ben ortada yapacağım. Birazdan ortaya gideceğim. Oo, arkamda da adam var.
Ben başka bir yerde kalacağım. Orada da chest var.
Şunu açmışlar mıdır? Hayır, açmamışlardır. üç demir.
Üç tane.
Yes.
Oha.
Ve full zincir setim neredeyse. Ve ortaya geldim.
Çok iyi.
Şu chest açmışlar mıdır? Çok büyük ihtimalle. Evet. Daha envanter düzenimi yapamadım ya. altmış saniye yazdı.
Ben chest bul.
Ve içeri kadar girmişler ya abi, işsiz misiniz siz? Ha, yukarıda bir ta- neyse ya, çıkmayayım. Gerek yok.
Tam istediğim yere indim.
Şunu yiyelim. Envanter düzenimi birazdan yaparım ya. Ki tamam. Hadi. İki stick.
Olta.
O çok güzel. Full, gerçekten şu an full zincir setim.
Olta buldum.
Bende vardı. Aa, çabuk yapmalıyım. Aa.
Arkadaki iki chest'i almışlar mı?
Of, aldım. Son, yaptım sonunda. Full zincir setim kafamdaki şey demir.
Çok iyi. Benim setim kötü ya bu el.
Yemekleri koyuyoruz. Tamam. Uuu, karşımdaki de full demir set ve iron kılıç. Şimdi biraz zorlayacak.
Benim benimki biraz basit de yemeğim yok, o sıkıntı.
Good luck. Sana da iyi şanslar.
Affedersin.
O G G.
Benim adam ben kestim. Aynen ben de kestim.
Süper. Team olmayacağız aslında.
Adam sayesinde zincir oldum.
Güzel güzel.
Uf, bu el de güzel geçti.
Bakalım ne olacak. Bakalım Arda nerede? <laughs> Arda yanlarında değilsin.
Sen de.
Zaten benim yanımda olsan sen de görürdün mantıken.
Bir zahmet.
Ha, şimdi şuna da alacağım iron pantolonunu ya. Okum da yok ki. Oha, kırk üç tane havuç.
Solumda
Oha, bu kadar havucunu nereden yaptın lan sen? Öldürdüğüm adamdan kırk üç havuç çıktı. Bende üç tane falan vardı. Neyse, ben saklanma taktiğini oynuyorum şu an. Güzel gidiyor gelen yer. Abi şu
beni bir tane hack kesiyor.
hack mi var?
Var ama beni kesemedi.
Aa, gördüm.
Biraz daldı bıraktı.
Oha. Sürü geliyor. Abi bu arena çok kötü ya. Yani çoklu arena çok kötü.
Üste geçtim yemek.
Ve en kötü en kötü tarafı da şey abi.
Zehirlendim aha.
En kötü tarafı bitkiler abi. Bitkiler çok fazla var.
Adam kestim. Kaç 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 kaç.
Abi bu full set alır mıyım ki? Kılıcım daha iyi ama. Kaçıyor.
Hemen arkandan geçtim.
Katniss imkansız zaten. Bakın bu arada ben yine de alıyorum. Team yasak. Yani. Adam açmış lan.
Açtım.
Oo, adama G G çaktı. Oh hayır. Gel buraya dostum.
Neyse seni kovalamayacağım. İtemlerime bakayım. Yarayacak bir şey yok ama beş demirim var. Çüş. beş demirle bot yapılıyor mu? Aslında gereksiz ya. Boş ver. Oha! üç crafting table. Oha, altı demir. Bir demir daha olsa e, pantolon ne kadar demir abi?
Yedi.
yedi mi? Tamam, bir demir daha olsa. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Çık git ya. Tamam abi ya, ben şurada.
Aha hack. Hack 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 hack. Abi adam hack.
Şu mu? Oha hacker. Oha. Oha. Oha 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 oha.
İki kalple kaçtım.
The best hacker. Think it hacker.
O adam dibi, o adam dibimden geçti.
Oha oha oh my god.
Abi adam dibimden geçti.
Ben full. Abi ya ya hacker. Ya gider misin buradan ya? Hacker şerefsiz.
Bana kim ok sıktı?
G G hacker öldü. Oha on tane şey. on iron. Abi nasıl yandım ben orada?
Abi. Canım az, adamlardan kaçıyorum.
Görüyorum seni. Ben de full setim.
Oo, şşt, o sen misin?
Evet. Çık git lan buradan.
Abi.
Çık git. Görmeyeyim. Sen kimin kuzenine dalıyorsun?
Sağ ol kanka. Bay bay.
Arkamdan geliyor sandım lan. Aa geliyor hatta. Geber. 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 Hacker. Hacker. Hacker.
Tam atıyorum.
Hacker. Snake.
Ölme, kaç.
Oha. Oku var.
Kaç.
Oku var çünkü okluyor. Aa hacker. Pis hacker. Abi. Ya buraya cobweb koyulur mu? Aa, pis hacker. Aa. O hanginize dalacağımı şaşırdım.
Bana değil.
Hayır sana. Ah. Ya abi bit. Aa gel. Oha! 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 Abi! Abi! Ya hackini ya. Abi yemin ediyorum hacker ya. Hive M C'de mi hacker var yani? Aha abi Hive M C bile hacker doldu. Bu ne ya?
Her yerde var abi.
Yemin ediyorum Hive M C bile hacker doldu. Oha droplanmalar var. Oyun droplanıyor.
Lan oltanın olacağı yerde şey var.
Öl lan. Öl lan. Abi bir ölmedin ya. Of, beni öldürüyor bir de. Oha, bir stack havuç nedir?
O da çok güzelmiş.
Abi oyun kasmasa göstereceğim ben sana da. <laughs> Ya, ya abi iki dakikaya bitiyor ya. Öldürelim şunu.
Öldürelim şunu diyorsun, geliyorum bana dalıyor.
Hayır abi, team yasak ki.
Canım çok az.
Bak bana geliyor. Oha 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 abi.
Kaç.
Oha bir buçuk kalp. Oha ya. Ya çüş ya. Hackersın abi ya. Çok belli ya. Abi hacker ya. Of bıktım abi ya. Ben dalmaya gidiyorum ya.
Ölürsen.
Abi adamın canı doluyor şu an. Çok az canı var. Ya gür abi yürü. Ben gidiyorum. O cici.
Oh. Üç kalp var. Abi ya yok ya. Böyle öldürülmez ama ya.
Ya abi ne yapayım, team yasak.
<laughs> Ya of.
Oğlum el çıktı işte. Woohoo!
Çok güzel oldu. Uy, abi çok iyi oldu ya.
El çıktı. Bir de videoyu çekmemişse var ya. Ha çekmiş yok be.
<laughs>
<laughs> Geçen yine şey video çekmiştik. El çıkmamıştı. Videoyu çekmemişti. Bendikem sağ olsun. <laughs> Neredeyse arkadaşlar. Ee, bugünkü bölümümüzde S G Heroes oynadık. Ee, görüşmek üzere. Bay bay herkese. İyi günler.
Bay bay.